iki sıfırlık skor var. Ucu ucuna alınan bir sayı, ucu ucuna kaçırılan bir sayı izledik. Bir önceki oyunda Bayhan mı, Eren mi? Hazır. Bayhan, Eren mücadelesi bu sıcak Dominik gününde başladı dokunulmazlıkta. Eren
Devam, devam, devam.
İlk adaydı sevgili seyirciler.
Ayağın topla, bravo.
Eren geliyor, Bayhan zipline ulaşması lazım. Fark oluştu. Bakalım Bayhan buradan bu farkı nasıl kapatacak?
Gel, gel, gel.
Eren basamak etabında Bayhan. Şimdi hızlanması lazım. Eren de iyi gidiyor.
Bravo Bayhan, devam, devam. Devam,
Basamakların hep oturması gerektiğini söylüyoruz.
Haydi Bayhan abi, beyazlara.
Eren atışlara başlayacak. Bayhan basamaklarda Eren kaçırdı. Şimdi isabeti buldu. Bayhan basamakları düşürdü.
Kim demiş atamıyor diye. Atıyor.
Basamakları düşürdü. Onlara uzanmaya çalışıyor şimdi.
Odaklan, sakinliğini koru.
Bir tane daha basamağı kaldı. Eren atışlara devam ediyor.
Evet, derin nefesler.
Dikine düşen bir basamak var hemen ayağının altında, hatta göremiyor. Arıyor, arkadaşları söyledi şimdi.
Çok iyi.
Hadi.
Derin nefes al.
Hadi bitirdin artık, hadi.
Derin nefes al.
Eren bu arada iki tane kaldı. Biz Bayhan'ın basamağa odaklanmıştık. Atarsa kazanacak. Eren kazandı.
Bravo.
iki bir.
Çok temiz, çok güzel.
Çok iyiydin, çok iyiydin. Tebrik. Bravo.
Düştü o zaten en başta.
Evet, gördüm.
Aynen en başta.
Burada da ne oldu?
Abi, Sıkıntı yok.
Çok özür dilerim.
Dedi ki birden çok çekin. Ayağının altından bir kaydı. Elini tutmuştu çünkü. O kadar kavramaya gerek yok.
Tam ortada olmak bence de daha şey.
Devam, devam, devam. Hiç bitmedi. Haydi, haydi.
Ne olacak abi? Hala öndeyiz ya.
haydi, Haydi.
Hiçbir şey yok. Bomba gibiyiz.
İlk şey, düdük çalınca mı o şeye biniyorsun?
Düdük çalınca biniyorsun, ortasına basıyorsun.
Ha, ortasına bas ve küçül.
Ortadan başla, ortada bir direk var başlangıçta. Direğin önüne geç.
Tamam.
Ortadan başla, ortasına bas ve küçül.
Şöyle bir şey söyleyebilirim. Orada üzerine çıktığımız file var ya, File içe gömülüyor.
Hı hı.
Ortasında tahta var. Hmm. Tahtanın üzerinden koşup hızını alabiliyorsun.
yani.
Yapabilir misin onu?
Koşarsın tabii.
Ortada yani.
Hayır, ceza değil.
Yok, ceza meza yok.
Tam ortası tahta. Heh. Oradan koşunca ayağın batmıyor. Hızını alıyorsun, bam diye daha ileri at.
Şeyin üstünde başlamıyorsun değil mi sen? Tahtada başlıyorsun.
Yok, tahtayı atlıyorsun.
Hadi Beyza. Sen de Beyza.
Yaparsın kızım.
Eşitle şu durumu.
Sana inanıyorum.
iki birlik skor var dokunulmazlık oyununda. Ünlüler iki, gönüllüler bir. Deniz Beyza'ya karşı. Hazır.
Haydi Deniz. Haydi Deniz.
Deniz mi Beyza mı?
Haydi Beyza, haydi. Çok iyisin.
Dominik'te kazanmak isteyen iki takımın mücadelesini izliyoruz. Deniz ve Beyza'yı henüz görmüyorum. Şimdi Beyza'yı gördüm. Deniz nerede acaba? Şimdi Deniz'i de gördüm. Beyza kötü düştü. Hızlanmak adına bazen farklı hareketler yapıyorlar.
Haydi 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 haydi.
Lina da buna benzer bir hareket yapmıştı ama o aslında daha çok yavaşlatıyor onları.
Daha yeni çıktı suya.
Beyza önde, Deniz de yetişmeye çalışıyor rakibine, şimdi geldi.
Evet.
Deyince otur da otur anladım.
Evet. Bravo Deniz. Haydi Deniz, haydi.
Beyza bitirmek üzere artık ve atışlara başlıyor Deniz.
Devam et. Devam et. Güzel.
Bravo Deniz. Bravo.
Bravo, bravo, bravo.
Beyza düşürdü.
Evet.
Ama şu an
Deniz atamıyor, haydi Deniz.
bir isabet daha geldi. Deniz de geldi.
Bir tanesi yukarıda, bir tanesi yukarıda.
Bir tane masada.
Deniz. Deniz düşürdü.
O da atamadı, gel.
İsabeti arka arkaya bulmayı başardı Deniz. Beyza.
Sakin.
Biraz daha isabetli atması lazım Beyza'nın. Deniz. Dört tane kaldı. Deniz üç. Beyza.
Bravo.
Bravo, bir tane
Beşe üçler.
Gel.
Rahat.
Beyza'da beş, Deniz'de üç kaldı. Deniz.
Güzel.
Vurdu düşmedi. Bunu da vurdu düşmedi. Şimdi iki.
Al hepsini al. Hepsini
Dörde ikiler.
Biraz daha sakin. Orada, arkanda, güzel.
Gel gel hızlı.
Deniz. Birbirlerine yakın lobutları. Bir kaldı. Dörde birler. Vurdu. Düşmedi. Şimdi düştü. Deniz kazandı. Üç bir oldu.
Pardon, dizim ben korktuğum için suya bıraktım.
İyi mi?
İyi mi peki?
Çok iyiyim.
Süper.
Sadece suyu ölçemediğim için korudum, biraz yavaş geldim.
Koru kendini zaten. Koru kendini. Gayet iyi.
Eline sağlık. Eline sağlık, bravo. Çok iyiyim.
Eline
sağlık Deniz.
Suya biraz sağ olun.
Çok iyi geldin parkuru var ya, o kadar iyi geldin ki.
Bir tık atışlar güçsüz kaldı ama çok iyiydi bence.
Evet, ön çok çok önde.
İsabetli ama
Bayağı önde geldim. Ah. Çok yukarı gitmesindense dibine olsa istedim.
Aynen öyle yaptım bu arada.
Üstüne şey yaptım.
Yok, ben ne yaptım biliyor musun? Şey olmasın diye, dizimde problem olmasın diye komple kendimi suya bıraktım. Üstüne oturdum <laughs> yere, orada zaman kaybı oldu. Ama sorun değil, atışta atabileceğimi bildiğim için.
Dizin peki ağrıyor mu koşarken?
Hiç ağrımadı, sorun olmadı, mutluyum.
Ayağımın
Elimize sağlık. Dediğin yere çizginin üstüne hedef aldım aslında.
Çok farkla geldi.
Öyle de çok altına gidiyor.
Bak bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi bundan sonra hiç kimse bu sayıyı kaybetmeyecek.
Beyza.
Şu başının altına koy. Yat abi sen. Şunu başının altına koyayım. Mavi gözükmesin, çok mavi. Dur kaldır abi başını bana. Soğuk. Soğuk olsun. Una más, hielo, preparando.
Dokunulmazlıkta skor üç bir. Ünlüler üç, gönüllüler bir. Murat Arkın mı? Erkan mı? Hazır.
Aman abi, aman abi.
Kim kazanmayı başaracak? Bu zorlu oyunu kim rakibinden daha iyi oynamayı başaracak? Murat Arkın, Erkan. Zipline etabına geldiler. Birbirlerine yakın geliyorlar. Yani oynayanlardan da gördük ki bu basamakların çok dikkatli, hızlı ve düşürülmeden yerlerine konması gerekiyor. Aynı gidiyorlar. Erkan'ın mesela oturmamıştı, şimdi oturttu onu.